Merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir mini vlog paylaşmak istiyorum. Bugün ise ne yapıyoruz? Videonun başlığında da gördüğünüz üzere bu saçlarımın diplerini böyle biraz daha böyle balyaj gibi bir şey yaptırmak istiyorum. Ben saçlarımı yaptıralı bir 6-7 ay oldu ve oldukça uzadı. Şu anda gördüğünüz üzere çok böyle sert bir geçiş var. Öncelikle bu geçişi yumuşatmak istiyorum. Bunu da nasıl yapacağım? Direkt hani böyle full paket dibini boyattırmaktansa daha böyle balyaj gibi yaptırıp daha böyle soft bir geçiş elde etmek istiyorum açıkçası. Bunun için de kuaföre gideceğiz. Kendim yapmıyorum bu sefer evde. Biliyorsunuz öyle denemelerim de var. Kanalımda yine videolarımda izleyebilirsiniz. Dilerseniz çok da vakit kaybetmeden hemen salona gidelim. Yola çıktık. Şimdi salona doğru gidiyoruz. Bu arada kuzenim de gelecek. Ay çok fazla güneş var yalnız, bakamıyorum. Bu arada kuzenim de gelecek. Onunla da sizi tanıştırmak istiyorum. O da gerçekten çok renkli bir karakterdir. Öyle söyleyeyim size. Hadi bakalım salonda görüşürüz. Kim geliyor? Aman geliyor. <laughs>
Hello.
Saçlarımı şimdi paketledik. Yaklaşık bir 40 dakika kadar, en az 40 dakika beklemesi gerekiyormuş. Tabii yani açılma hızına bağlı. Bu şekilde. Bu arada burada çok minik bir bebek var. Bakar mısınız güzelliğine? Ben onu yerim. Ya. Ben ona kıyamam. Evet, Müge ne yaptıracak? Şu an bunu tartışıyoruz.
Ay ayağının dibinde kedi.
Evet, gördüm.
Allah rızası için bana mısır yapısı söylesene.
Söyleyeceğim.
Siparişine.
Neye karar verdin Müge?
Şimdi buralarıma sarı değil, açık kahve.
<laughs> Açık kahve. Uçlarındaki gibi mi?
Hayır, onlar turuncu oldu. Sen daha iyi ayırırsın da. Şuraya işte açık kahve istiyorum. Böyle garip bir isteğim var. Sürekli pati atıyorlar birbirine.
İshal olmuş, götürdüm sabah veteriner.
Bu arada Müge gelsene lütfen, seni de göstereyim. Ben şöyle oturayım bari, yere oturayım da öyle çekeyim. Bu arada Müge yaptırmaktan vazgeçti. Müge ile tanıştırmak istiyorum sizi. Müge ve yeni dostumuz Pati. Adını şu an koydum. <laughs> Daha yaratıcı fikirleriniz varsa lütfen yorumlarda paylaşın <laughs> diyormuşum. Bu arada Müge çok güzel resim çiziyor. Onun hesabını da... Aa, bir kucağıma geldi. Kimmiş bu? <laughs> Onun Instagram hesabını da sizler <laughs> paylaşmak isterim. Evet, bitti. Bayağı güzel oldu bu arada. Ben çok beğendim. Şu renk geçişleri çok hoşuma gidiyor. Bu hani sarıların siyahlar arasında böyle ara ara gözükmesi falan bayağı güzel gözüküyor. Bilmiyorum, bakalım siz beğenecek misiniz? Evdeyiz. Evet, bu saçımı yaptırdıktan bir sonraki gün. Şunu söylemeliyim ki gerçekten çok çok beğendim. O ilk yaptırdığımdaki o sert geçiş kesinlikle olmadı. İlk yaptırdığımdaki fotoğrafı şuraya koyabilirim. Zaten süreci de sizinle paylaştım. Böyle tam da istediğim gibi tel tel oldu. Bu hani aralardan kendi saçlarımın gözükmesi de oldukça doğal gösteriyor. Ben çok beğendim. Şöyle göstereyim bu kenarı da ve gündelik hayata da çok uygun. Hani çok böyle iddialı değil. Ancak hani böyle bir renk katmak istiyorsanız saçınıza bence güzel bir model. Videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz likelamayı, kanalıma abone olmayı ve aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Beni Instagram üzerinden Gonca'lı Blog adı ile de takip edebilirsiniz. O zaman sıradaki videomda görüşmek üzere.